Mutfak tezgahınızda yer kazanmak, en çok kullandığınız bardakları ya da baharatlıkları hep elinizin altında mı tutmak istiyorsunuz? Çözüm çok basit. EVA Mutfak Rafı. Bu gördüğünüz küçük raf, havlu kağıt asma aparatıyla bir şey döktüğünüzde her zaman silmenizi sağlamaya yardımcı olacak. Hemen size nasıl takıldığını göstereyim. Aldık. Bir kağıt havlumuz var. İlk önce havlumuzu buraya koyuyoruz. Çubuğu soldaki deliğinden yerleştirip en dibe kadar ittiriyoruz ve tutturuyoruz. Bu kadar basit. Bu kısımda gördüğünüz çubuk koyduğunuz malzemelerin arkaya dökülmesini ya da düşmesini engeller. En çok kullandığınız bardakları bu şekilde sıralayıp mutfağınızda tatlı bir görüntü oluşturabilirsiniz. Diyelim ki koyduğunuz kahve döküldü mü? Çözüm çok basit. Havlumuzu hemen buradan alıyoruz. Siliyoruz. Ve hem tezgahımız hem de EVA mutfak rafımız kullanıma hazır. Düzenli bir şekilde. EVA mutfak rafı herkese keyifli alışverişler.